Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarif vereceğiz. Sarımsaklı ekmek tarifi, mutlaka deneyin. Bütün ev halkı bu tarife bayılacak. Bize güvenebilirsiniz. Yapımı da çok kolay. Bu verdiğimiz tarif tamı tamına dört kişilik. Mutlaka evde deneyin. Çok güzel puf puf bir hamuru var. Çok da güzel kabarıyor. Bu tarifi bence çok beğeneceksiniz. Hemen malzemelere geçelim. dört buçuk beş su bardağı unumuz var. on gram kuru maya, elli gram şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurta, iki yüz milim ılık süt, yüz gram margarin. Üzeri içinse üç dört dal taze soğanın sadece yeşil kısımları, altı diş sarımsak, elli gram margarin, on gram şeker, yüz gram dil peyniri ya da kaşar peyniri. Biz dil peyniri kullandık. Hangisi varsa o olabilir. Bir adet yumurtanın sarısı. Hemen hamuruyla başlıyoruz. Öncelikle unumuzun bir kısmını ilave ettik. Ununuzu mutlaka yavaş yavaş ekleyin. Ve tüm kuru malzemeleri karıştırıyoruz. Malzeme listesini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yumurta ve ılık sütümüzü de ilave ettik. Ve şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Biz yaklaşık dört buçuk beş su bardağı un kullandık. Evet, şimdi hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Ve margarinimizi eklemeye başlıyoruz. Ve bu şekilde biraz daha yoğuracağız. Evet, hamuru iyice toparladık. Ve on beş dakika dinlendiriyoruz. Şimdi üzeri içinse yumurtayı, sarımsağı ve şekeri iyice karıştırıyoruz. Margarinimizi ekliyoruz. Ve iyice eziyoruz. Burada tamamen eritmenize gerek yok. Zaten fırında eriyecektir. Taze yeşil soğanımızı ekliyoruz. Yeşil soğanın sadece yeşil kısımlarını ekleyeceksiniz. Beyaz kısımlarını eklemiyorsunuz.
Ve hamurumuz dinlendi on beş dakika. Şimdi tepsimize alıyoruz. Evet, yumuşacık bir hamur elde ettik. Biz yuvarlak şeklini veriyoruz. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi üzerine derin çizikler atıyoruz. Hamuru tamamen kesmiyoruz. Sadece derin çizikler atıyoruz. Hamuru kesmemeye dikkat edin. Burada bıçağınız yapışırsa bıçağınızı silip öyle devam edebilirsiniz. Ve şimdi nemli bir bezle üzerini kapatıyoruz ve on beş dakika daha dinlenmeye bırakıyoruz. Ve üzerine hazırladığımız karışımı eklemeye başlıyoruz. Her tarafına iyice yayıyoruz. Aradaki kesiklere de iyice yediriyoruz. Evet, şimdi o açtığımız kesiklere dil peynirlerini yerleştiriyoruz. Kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına pişmeye gönderiyoruz ve muhteşem oldu, mutlaka deneyin. Çok da güzel kabardı. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edin mutlaka. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.